Hepimizin bildiği gibi Alanya'mız bir dünya markası. Alanya'mızın markası ise, Alanya'mızın en büyük, en önemli markası ise Alanyaspor. Biz Alanya basını olarak, basın mensupları olarak Alanyaspor'u yıllarca alt liglerde takip ettik. O yılları çok iyi biliyoruz. O yıllarda Alanya'mızda istisnasız herkes Süper Lig'i, Süper Lig'i bir hayal olarak görüyordu. Bu hepimiz için bir hayalden ibaretti. E, fakat e, ya da biz herkesi hayal ediyor zannediyorduk ancak Hasan Başkanım buna inanıyormuş. Hasan Başkanımız inandı, başardı ve bugün Alanyaspor'umuz Süper Lig'in gediklisi bir takım haline geldi. Kendisi e, Alanya'mız var olduğu sürece efsane başkan olarak anılmaya devam edecektir. Biz bugün burada kendisini ağırlamaktan gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Kendisine tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyoruz.
Alanya'nın marka taşıyıcısı Alanyaspor'umuz. Ee, her ne kadar yurt dışında bir kere e, bir tek maç oynadı değil mi başkanım? Tek maç oynayabildik şu ana kadar ama inanıyorum ki önümüzdeki yıllarda e, bu arenada daha çok göreceğiz Alanyaspor'umuzu. Artık Alanyaspor, Ferit Bey'in de bahsettiği gibi Süper Lig'in gediklisi haline geldi. E, ve Alanya elbette e, dünya markası bir şehir olarak, turizmin e, beşiğini sallamış bir kent olarak, marka şehir olarak Alanyaspor'un daha üst düzeyde olması, daha e, üst sıralarda olması ve her yıl Avrupa'ya gitmesi, hatta Alanya markasına katkı sağlayacak olan transferler yaparak e, bazı markaları kadrosunda bulundurması da bizim ortak dileğimiz. İnşallah bu noktada da e, önümüzdeki yıllarda farklı şeyler olur diye düşünüyorum.
E, sabit gelir kaynaklarını çoğaltmamız lazım. İmkanlar, biz de imkanlarımız olsa, biz daha önce futbolcu sattığımız dönemlerde paranın bir kısmını futbolcuya kullanabiliyorduk. Alabiliyorduk. Biraz bonservis verebiliyorduk. O oyuncuyu daha fazla paralara satabiliyorduk. Ama geldiğimiz noktada yayın gelirleri çok düştü. Yani yayın gelirleri bu kulübün bütçesinin bütün kulüpler için öyle. Bizim üçte birimizi karşılıyor. Üçte birini de sponsorlarla karşılamaya çalışıyoruz. Kendi kişisel çabalarımızla, aile desteğiyle birlikte. Ee, geri kalan üçte birini ben sabit gelir kaynakları olması lazım ki oradan karşılamamız lazım. E, yabancı futbolcuların olduğu yerde e, döviz ödüyorsun.
Gelir artmadı gibi azaldı.
Ki zaten Türkiye'de bir e, yabancı futbolcu sayısı bildiğin bence göre bir kaos, çok fazla. Haddinden fazla yabancı futbolcu sayısı var. E, federasyon bunu düşünmesi lazım. Önceki federasyonda bunu bir karar aldılar. Kademeli olarak düşürmeye kaldılar. Bu sene yeni federasyonda e, baskılara dayanamadılar daha doğrusu. E, yine aynı şey, seviyede kaldı.
Türkiye'de zaten futbolu dört büyükler yönetiyor. Onlar ne derse o oluyor. Yani hep bir kaos yaratmaya içerisine giriyorlar. İşte o maç kaybetti miydi, o başka bir şeye söylüyor. Diğer maç kaybettim başka bir şey söylüyor. Sürekli Türk futbolu da, Türk hakemleri de baskı altında. Akşam da bunun örneğini gördük zaten yani. Akşamki maçta da bunun en büyük örneğini gördük zaten. Onun için yani ya şimdi akşamki maçı e, herkes gördü zaten yani.
Akşamki maçı nasıl değerlendiriyorsun başkanım?
Maç yirmi birinci dakikada maçın e, kader anıyla resmen oynandı zaten. E, yani e, ikinci penaltı penaltı falan değil yani.
Penaltı değil.
Ben böyle penaltı falan görmedim yani. O da uyduruldu zaten. E, yirmi birinci dakikada kırmızı kart, yüzde yüz kırmızı karttı.
Hakem arka cebine götürüyor.
Tweetler atılıyor, tweetler atılıyor vesaire oluyor.
Kırmızı kart çıkaracak. Fikir değişiyor.
Hakem elini arka cebine götürüyor, kulağını elliyor. Ondan sonra çıkarıyor, sarıyı gösteriyor. Ya şimdi
Bak bir talimat mı geldi acaba?
bilmiyoruz artık orasını yani orasını onlar bilir. Ben yani ama görüntüyü söylüyoruz yani. Sahada gördüğümüz, siz, benim gördüğümü sizler de gördünüz. Hepiniz gördünüz. Dünya gördü. Türkiye gördü. Herkes gördü hakemin yaptığı hareketi. Elini cebine attı, vur, tam çıkarırken, çıkarmaya çalışırken eli kulağına gitti. Ondan sonra hemen sarı karta dönüştü yani.
Sarı karta dönüştü.
Şimdi şey belli. Varın başındaki arkadaşlar da çağırması lazım. Belli yani, bu net belli yani. Gözükmeyen, bunu beş yaşındaki çocuğa da sorsam şey, kırmızı karttır.
Kırmızı kart. Evet.
Yani bu olacak şey değil yani. Ama işte baskı, ondan sonra yaygara, kaos, e, yani her şey abluk altında yani. Türk futbolu abluk altında yani şimdi doğrusu yani. Bu şekilde kulüplerin yaşama şansı da yok. Yani Anadolu kulüplerinin yaşama şansı hiç yok yani. Yani maalesef işte yani e, VAR'a gitti. E, e, kırmızı kart olayında niye gitmiyorsun? Ya da zaten gördün sen, gördüğün için zaten elini e, kırmızı kart cebine attın zaten. Önünde çünkü önünde gördüğün için attın. Sonra biraz yani niye vazgeçtin yani? Niçin vazgeçtin? Anında değişti her şey yani. Yani onun için yani e, gerçekten e, artık Türk futbolunu falan bu şartlar altında yani yönetmek istemiyoruz yani şimdi doğrusu. Türk futbolu iyiye gitmiyor, kötüye gidiyor. Bu şartlar altında da gerçekten yani Türk futbolunda yöneticilik yapmak da zor. Türk futbolunu idare etmek, e, işinde olmak da gerçekten artık yani insanların isteksiz haline geliyor. Yani maalesef e, akşamki maçta da bunları yaşadık. Kulüp, Kulüpler Birliği'nde her şeyden önce birlik beraberlik olması lazım. Kulüpler Birliği'nde bir birlik beraberlik diye bir şey yok. Adı, adı Kulüpler Birliği ama Kulüpler Birliği'nde bir birlik beraberlik yok. Ben Kulüpler Birliği toplantılarına gitmiyorum. Bundan önceki başkan döneminde de gitmedim. Şu andaki başkan döneminde de Kulüpler Birliği toplantılarına gitmiyorum. Gitmememin de sebepleri var. Onlar da kendileri çok iyi bilirler bunu. Onun için Kulüpler Birliği Başkanı dediğin insan kulüpte, kulüp başkanlarının hepsini toparlar.
Göksel Gümüşdağ Kulüpler Birliği Başkanı iken bütün kulüp başkanları toplantılara geliyordu. Sonra Mehmet Sepil Kulüpler Birliği Başkanı oldu. Ben de başkan yardımcısı olduğum dönemde Mecnun Otyakmaz Başkanımla birlikte yine bütün kulüp başkanları geliyordu. Daha sonraki dönemde maalesef son iki dönemin başkanlığı kulüp başkanlarını bir araya toparlayamadılar. Toparlayamadılar maalesef, böyle durum yani. Yani şu anda e, Kulüpler Birliği grubunda bile olmayan kulüp başkanları var.
WhatsApp grubunda yok.
WhatsApp grubunda.